Herkese yeniden merhaba. Bu hafta macOS'in yedeklemesi hakkında konuşacağız. Bunun için de Apple'ın sunmuş olduğu Time Machine isimli uygulamadan faydalanacağız. Bu uygulama adından da anlaşılacağı gibi bir zaman makinesi kafasında yedekleme yapıyor ve aynı yere sürekli yedeklediğiniz için sadece değişimleri yedekleyerek daha az yere daha fazla bilgi sıkıştırmaya çalışıyor gibi de düşünebiliriz bunu. Ben bunun için bir tane bir terabaytlık boş hard disk ayarladım. Benim bilgisayarımın kapasitesi beş yüz on iki gigabayt. Aynı yedeği alsa bile, yani birebir aynı yedeği kopyalasa bile iki defa aynı yedeği alabilecek kapasitede. Tabii tam hesaplamasını bilmiyorum ama bu kapasiteye beş yüz on iki gigabaytlık bir veriyi, tamamı dolu olsa bile tabii ki, çok daha geriye giderek yedekleme yapabileceğini düşünüyorum. Tabii bunu burada şu anda test etme şansımız yok. Sadece uygulamanın nasıl çalıştığını göstereceğim. Bunun için bilgisayarımıza geçelim. Kaydımızı bir kontrol edelim. Cihazı bağladım. Dediğim gibi cihaz boş. Bazı cihazları bilgisayara ilk defa bağladığınızda direkt boş bir cihaz gördüm, ben bunu Time Machine olarak kullanayım mı diye size soruyor. Fakat ben aynı makineyi tekrar tekrar taktığım ve o uyarıyı atladığım için bana sormayacak. Biz bunu nasıl açabiliriz manuel olarak? Spotlight'a Time Machine yazarak bu uygulamayı açabiliriz. Ya da Launchpad'i açarak buraya Time Machine yazdığımızda karşımıza uygulaması çıkacaktır. Buraya da Time Machine yazdığımızda bizi aynı yere getirecektir. Biz uygulama üzerinden gidelim. Ben şuradan Time Machine yazayım. Şu anda bu ekranı kaydediyor mu bilmiyorum. Bana şöyle bir ekran çıkarttı. Yan tarafta da bazı anlar var. Şimdi burası çok daha önce kaydolmuş olsaydı buradan böyle bayağı geri gidebilecektik. Bu şu an, bu da bugünün kaydı gibi kaydedilmiş bu uygulamanın içerisine. Biz şimdi buraya sistem ayarları içinden erişelim ve diskimizi ekleyelim. Buraya bir yedekleme diski eklememiz gerekiyor. Hemen cihazımızı gördü. Diski ayarla dedik. Burada bir yedeklemeyi şifreyle açıksa burada sizden bir şifre isteyecektir. Ben buraya bir şifre yazdım. Bir de ipucu yazdım. Disk kullanımının sınırı olsun mu? Yani bu diskin ne kadarını kullansın? Özel bir kısmını mı kullansın? Tamamını mı kullansın? Buradan seçebiliyorsunuz. Hard diskin bir kısmını farklı bir şekilde kullanacaksanız. Ben mesela bir terabaytlık bir hard diski ikiye bölerek aynı cihazı hem Time Machine hem normal manuel depolama olarak kullanmışlığım da var. Onu da daha sonra göstermeye çalışacağım. Şimdi yok dedik ve bitti dedik. H D D hazırlanıyor dedi. Ve elli sekiz elli yedi saniye sonra bir sonraki yedeklemenin başlayacağını söyledi. Bu esnada bizim hard diskimizin simgesini şöyle uygulama simgesiyle aynı yaptı. İsmine dokunmadı. Tabii ben bu arayı hızlı geçtim. Son on saniye kaldı. Time Machine bilgisayarınızı yedekler ve son yirmi dört saat içinde yerel anlık görüntüleri ve saatlik yedeklemeleri, son ay için günlük yedeklemeleri ve önceki tüm aylar için haftalık yedeklemeleri tutar. Yani belli bir düzen içerisinde alıyor bu yedeklemeleri. Siz de bu dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Şu anda yedekleme başladı.
Tabii ne kadar süreceğini bilmiyorum. Bunu şöyle anlatayım bu esnada bu yaparken. Diyelim ki bir dosyayı değiştirdiniz sadece bir hafta içerisinde. Sadece bir dosyada değişiklik yaptınız. Yalnızca bu değişikliği kaydediyor. Siz bu dosyanın bu Time Machine uygulaması içerisinden bir önceki haline de eğer yedeklemeye sığdıysa bunu da görebiliyorsunuz. Bu şekilde sadece mevcut yedeklemeleri, mevcut değişiklikleri pardon kaydederek daha optimize edilmiş bir yedekleme imkanı sunuyor. Peki siz bunu nasıl kullanıyorsunuz? Bundan da bahsedelim. Belirli periyotlarda cihazınızı bağladığınızda yedekleme otomatik başlıyor. Bu zaman makinesi olarak ayarladığınız hard diskten bahsediyorum. Önerim nasıl bir şey olabilir? Eğer sürekli sabit bir istasyonda çalışıyorsanız, sabit bir yerde çalışıyorsanız her kullanımda hard diskinizi bağlayabilirsiniz. Bu şekilde yedeklemeleri kaçırmamış olursunuz. Tabii şarj cihazınızın bağlı olması ve şarjınızın belli bir seviyenin üzerinde olması gerekiyor bu yedekleme için. Tabii yıl olmuş iki bin yirmi üç, biz böyle kabloyla falan mı uğraşacağız derseniz aslında Apple'ın daha önceleri kendilerinin de satmış olduğu Time Capsule isimli bir ürün vardı. Ben bu esnada bunu aradım. Fakat bulamadım. Şöyle fotoğrafını göstereyim en azından. Ürünün en son tipi şekli bu şekildeydi. Kablosuz olarak kullanabildiğiniz, internete bağlandığınızda ve dediğim gibi şarj cihazı bağlıysa bu Time Capsule üzerine sizin yedeklemelerinizi kablosuz bir şekilde alabiliyordu. Burada da yazdığı gibi iki terabaytlık ve üç terabaytlık versiyonları vardı bu makinenin. İçinde bir hard disk bulunduran, bir yandan access point olarak kullanabileceğiniz bir cihaz, bir yandan da kablosuz bir veri aktarma cihazıydı. Fakat Apple bunun satışını durdurdu. Yani bu birimi, AirPort birimini tamamen kapattı. Artık bu ürünü üretmiyor. Çok da enteresan bir olay bu durum. Çünkü son derece yararlı, başarılı bir cihazdı. Şunu kapatalım. Şu anda yaklaşık iki saat kaldığını söylüyor. iki saat daha devam edecek bu yedekleme. Siz burayı birkaç saniye sonra göreceksiniz tabii. Yedekledikten sonra ne yaptığını, nasıl olduğunu görmüş olacağız. İlk yedeklememiz bitti. Bir buçuk saati aşkın bir süre geçti. Bu esnada bir terabaytlık bir diskten yedi yüz yirmi dört gigabayt bir kapasite kalmış. iki yüz yedi gigabaytı biraz geçkin bir veri kullanıyormuşum ben bilgisayarımda. Bunların hepsini hard diske yedekledi. Buranın içini açtığımız zaman şöyle bütün dosyaların olduğu bir kısım söz konusu. Fakat videonun başında da göstermişim. Time Machine'in asıl olayı şurada. Zaten uygulamayı bir kez açınca menü bara simgesi de geliyor. Buradan Time Machine yedeklemelerine göz at dediğimiz zaman bizi yine böyle bir zaman makinesinin içine sokuyor. Kaç kayıt almışsak, nerelere kadar gitmişsek hepsini burada farklı farklı yerlerde gösteriyor. Tabi bu esnada bilgisayarın içine de küçük küçük yedeklemeler yapıyor uygulama. Ben bugün ilk defa çalıştırdığım için başlamış. Daha sonra bu yedeklemeleri altta gördüğünüz şu saatleri buraya almış. Videonun başında da bahsettiğim gibi sadece değişiklikleri kaydettiği için her bir işlem biraz daha kısa sürüyor bir öncekinden. Şimdi bizim ilk yedeklememiz bir buçuk saati geçkin sürdü demiştik. Şu anda örnek veriyorum, yedekle diyecek olursak bastık.
Yedeklemeye bağlandı. Diske falan bağlanıyor. Bazı durumlarda size tekrar diskin şifresini sorabiliyor. Ve yaklaşık otuz saniye bile sürmeden bu işlemi tamamlamış oldu. Şu anda son haline de yedeklemiş oldu. Ben tekrar girip buraya Time Machine yedeklemelere göz at dersem şu an yirmi iki yirmi dört ve yirmi iki on altı gibi farklı yedeklemeleri burada göreceğim. yirmi kırk beş ilk başlattığım hali. Arada tekrar bir basmam gerekti. Hata vermedi ama küçük bir aksama yaşamış gibi oldu. Ben riske atmadım, bir daha bastım yedeklesin diye. Şimdi neyi değiştirdiğini görelim. Bu oturumda ben bugün hiçbir şeyi değiştirmedim. Sadece bir disk bağladık ve mevcut durumu yedekledik. Tekrar yedekleye bastığımızda herhangi bir dosya değişikliği yoktu gibi görüyor. Halbuki şu anda izlemiş olduğunuz kaydın arka planda devam ettiği hali vardı. O da şu dosyanın içine kaydoluyor. Mesela bugün beş farklı kayıt denemişim. Bu kaydı çekerken yirmi otuz yedide başlamış ilk kaydımız. Ben tutup buradan on yedi on altıya gittiğimde böyle bir kayıt bu dosyanın içinde görünmeyecek. Çünkü on yedi on altıda henüz bu olay yaşanmamıştı. Hemen geçmişe gidip dosyayı silersem gelecekteki dosyayı da silmiş oluyor muyum diye bir paradoksun içine bile düşebiliriz. yirmi kırk beşe geldik. üç tane olan, son üç tane olan dosyamız bile yok. Şu ana geldiğimiz zaman da bütün kayıt olduğu gibi görünüyor. Hatta şu andaki en son dosya başında bir simge de yok. Mevcut kaydı gösteriyor. Hala onu atmaya devam ediyor. Fakat yedeklerde en son bastığımız hali var. Tabii yedekleme her kişi için önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Eğer böyle bir disk ayırabiliyorsak, düzenli olarak yedekleme yapabilirsek bilgisayarımızı istenmeyen durumlardan kurtarabiliriz. İlerleyen zamanlarda bir macOS format videosu gibi bir şey çekeceğim. Hem kendi bilgisayarımın da ihtiyacı var. Bunu gerçekleştireceğim mesela. Orada bana diyecek ki bu bilgisayarı ilk defa mı kuruyorsun yoksa bir Time Machine yedeklemesinden geri çekmek ister misin mevcut halini? Eğer ben verilerimi bir anda kaybetmişsem ve yedeğim varsa ya da çok daha farklı bir durum, yeni bir cihaz aldıysam ve Time Machine yedeklemem varsa tek seferde bütün yedeğimi bilgisayarıma olduğu gibi çekebiliyorum. Üstelik hard diskin aldığı kapasiteyle istediğim tarihin yedeğini de direkt getirebiliyorum diyelim. Ve bunu da burada kapatalım. Videoyu da kapatalım. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.